Merhaba arkadaşlar, 12 sorudan devam ediyoruz. 12. soruda katlama sorusu ABCD dikdörtgeninde B noktasının AC üzerine katlandığını söylemekte. Eğer ki bir köşe noktası bir kenar üzerine katlanabildiyse bu bir kare oluşturur bize. Kare oluşturduysa kenarların eşitliğinden 45, 45 olarak bulmuş oluruz açımızı. Buranın da 90 derece olduğunu biliyoruz. Bu AKD açısının tamamının kaç olduğunu biliriz biz? 135. 135 derece olduğunu biliyoruz. A, K ve D açısını tekrar oluşturuyorum. Ben buranın tamamının 135 derece olduğunu bildim. Doğru mu? D noktası AK üstüne, AK kenarı üstüne katlandığında şu açı ve şu açının birbirine eş olduğunu görürüz. Ve bu bir açı ortaydır. 135'i 2'ye böldüğümde 67,5 olarak bulmuş oluruz AKN açısını. Soru 13. 13'te <clears throat> 3 üzeri 5, 4 üzeri 6, 8 üzeri 5 ve 3 üzeri 15 sayıları verilmiş. <clears throat> Ön yüzündeki sayı ile çarpıldığında tam kare sayı yapan en küçük sayı yazmaktadır. Nerede? Arkasında. Arkasında bu sayılarla çarptığımız zaman tam sayı olması lazım. Eğer ki bir üslü ifadenin tam sayı olmasını istiyorsak üssünün çift olması yeterlidir bizim için. Ben bunun arkasına 3 üzeri 1 yazdığımda 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 5'in çarpımı 3 üzeri 6 olduğundan bu bir tam karedir. 4 üzeri 6'yı 1 ile çarpmam yeterlidir. 8 üzeri 5 8 <clears throat> üzeri 5'i 2 üzeri 15 olarak yazabiliriz. 2 üzeri 3 çarpı 5'in 2 üzeri 15'tir. Ve 2 üzeri 15'i 2 ile çarptığım an 2 üzeri 16 olur. Yani üssümüz çift olur. Demek ki bu da bir tam karedir. Üssümüzün çift olması yeterliydi. 4'e bakıyorum. 4'e baktığımda 3 üzeri 15 olduğunu görürüm. 3 üzeri 15'in üssünü çift yapmak için 3 ile çarpmam yeterlidir. 3 üzeri 16 olur. Arka yüzleri çevrildiğinde hangi kartlarla yazan sayıların çarpımı tam kare olur? 3 çarpı 3'ün çarpımı tam kare olduğundan 1 ve 4 benim cevabımdır. 14. soru. ABC koordinatlarının eğimlerini sormuş. <clears throat> A'nın koordinatına bakalım. Eksi 2'ye 2 olduğunu görürüz. B'nin koordinatlarına baktığımda eksi 4'e eksi 3 olduğunu görmekteyim. C'nin koordinatlarına baktığımda 2'ye eksi 2 olduğunu görmekteyim. Şimdi ben bunların AB, AC ve BC tek tek eğimlerine bakacağım. Nasıl bakıyorum eğimlerine? Y'den Y'yi çıkarıyorum. Bölü X'ten X'i çıkarıyorum. 2'den eksi 3'ü çıkarırsam 5 olur.
Şimdi AB'nin eğimine bakalım. 5 bölü x'ten x'i çıkarıyorum. Eksi 2'den eksi 4'ü çıkardığım zaman artı 2 olur değil mi? Eksi 4 çıkardığım zaman bu artıya dönüştüğü için artı 4 eksi 2 daha 2 oldu. Demek ki AB'nin eğimi 5 bölü 2'ymiş. AC'nin eğimine bakalım. Y'den y'yi ve x'ten x'i çıkarıyorum yine. 2'den eksi 2'yi çıkarırsam artı 4 olur. Bölü eksi 2'den 2'yi çıkarırsam eksi 4 olur. Bu da eşittir eksi 1 olarak geri dönüş sağlar. BC'nin eğimine baktığımda y'den y'yi çıkarıyorum. Eksi 2 eksi eksi 3 daha artı 3 oldu. Yani 1 oldu burası. 2 eksi eksi 4 daha 6 oldu. 1 bölü 6. Bunların hepsinin toplamını soruyor bize. Demek ki eksi 1 artı 1 bölü 6 artı 5 bölü 2. Bu da bize paydalarını eşitlemek düşer. 6 ile çarpıp 6 ile bölüyoruz. 1 bölü 6 zaten yine aynı kalır. 3 ile çarpıp 3 ile böldüğümüzde 15 bölü 6 olur. Paydalar aynı iken üstleri toplamaktayım. 1 artı 15 16, eksi 6 da 10. 10 bölü 6 cevabım 5 bölü 3 olarak dönüş sağlar. <clears throat> Soru 15. Birinci şeklin yarıçapı kök 3 birim verilmiş. Üçüncü şeklin yarıçapı kök 147 olarak verilmiş. Ben kök 147'yi 7 kök 3 olarak yazabilirim. 49 çarpı 3'ten dolayı. Şimdi kök 3, yarıçap kök 3 birim olan dairemiz bizim tam tur atmış. Bu döndükten sonraki hali. Yarıçapı 7 kök 3 olan dairemiz de demek ki tam tur atmış. Aynı yerde kaldığına göre çizgilerimiz tam tur atmış. <clears throat> Ok yönünde dönen dairemiz ikinci daireyi şu ok yönünde döndürür, değil mi? Bu ok yönünde döndürdüğümde şuradan geldim ve kaç tur atmış oldum? 3 bölü 4 tur atmış oldum. 3 bölü 4 tur. Fakat büyük daire bir tur attığına göre ortanca daire daha fazla tur atmalı. Birden daha büyük olmalı. 1 4 daha ekledim. Demek ki 7 bölü tur. En az. En az atması 7 bölü turdur bunun. <clears throat> Kök 3 birim yarıçapı. Şimdi yarıçapı büyük dairenin küçük daire yarıçapı oranı 7 olduğuna göre büyük daire bir tur atıyorsa küçük dairemiz 7 tur atar. Güzel. Bunu da bulmuş olduk. Daha sonra ikinci çarkın yarıçap uzunluğunun birim cinsinden tam sayı değeri hangi tam sayılar değeri arasında olabilir? Bize ikincinin yarıçapını sormakta. Şimdi şöyle bir bağıntı kurabiliriz.
Eğer ki <clears throat> 7 kök 3'ün 7 kök 3'ü kök 3'e böldüğümde 7 tur attığını görmüş oluyorum. O zaman ben 7 kök 3'ü 7 kök 3'ü 7 bölü 4'e böldüğümde 7 bölü 4'e böldüğümde kaç tur attığını anlayacağım. 7 kök 3 bölü <clears throat> 7 bölü 4. 7'ler birbirini götürdü. İkinci ters çevirip çarpıldığı için burası 4 kök 3 olarak bulundu. Demek ki bunun yarıçapı da 4 kök 3 olarak bulunmuş oldu. 4 kök 3 kök içine kattığımızda 16 çarpı 3 yani kök 48'dir. Güzel. 16 çarpı 3 kök 48 bize <clears throat> yarıçap uzunluğunun birim cinsinden hangi değerler arasında olduğunu söyledi. Demek ki kök 36 ile kök 49 arasında olduğunu görmüş olurum. Cevabımız A şıkkı. 16. sorudan devam ediyorum. 5 litreden az limonata yapılıyor. Şimdi limonatanın yarısını 120 mililitre alabilen kırmızı renkli bardaklara limonatanın yarısı 5 litreden fazlaymış, doğru mu? Şimdi X tane kırmızı olsun, Y tane mavi olsun diyorum. Denklemimi kuruyorum. 120 milim çarpı X, X tane olduğu için artı 20 milim arttığı için artı 20 diyorum. Neyden büyük olacak? 5 litreden fazla bir limonatanın yarısını bunda kullandığı için 250'den büyük olacak. 2500 mililitreden büyük olacak. Daha sonra maviye baktım. Maviye baktığımda 200 çarpı Y artı ne kadar artmış? 100 mililitre limonata artmış. Artı 100 büyüktür 2500 mililitre olduğunu görmüş olurum. Şimdi 100 mililitre çarpı x artı 20, 200 çarpı y artı 100'ün ben bunların 2500 mililitreden büyük olduklarını biliyorum. Demek ki 120 çarpı x büyüktür 2480. 20'yi sağ tarafa attım ve 100'ü de sağ tarafa attığımda 200y büyüktür 2400 milim. 120'nin ve 200'ün ben ekoklarını bulmak isterim. Çünkü bunlar aynı noktada birleşecek. Aynı litre suya sahiplerdir. Limonataya sahiplerdir. Şimdi şu sıfırları bir silelim. Sıfırları sildim. İşim daha kolay olsun. 12 ile 20'nin ekoklarına bakalım. 248 ve 240'tan ne kadar büyükler? Hemen bakıyorum. 12 ve 20'nin ekokuna baktığımda her ikisi de 4'e bölünen sayılardır. 5'e 3, 5'e böldüm 1, 3'e böldüm 1. Demek ki buranın ekoku kaçmış? 60.
60 mililitre. 248 ve 240'tan büyük en küçük 60 mililitrenin katı nedir dediğimde 300 cevabını bulmuş olacağız. 60'ın en küçük katıdır. 248 ve 240'tan büyük olmak üzere. Demek ki 300 milime sahiplerdir diyoruz. Şimdi <clears throat> en az kaç tane kırmızı bardağı limonata ile doldurmuş olabilir? Kırmızı bardağı limonata doldurmuş olma olasılığına bakıyorum. 300 bölü 120'yi yaptığım zaman x eşittir 300 bölü <clears throat> 12, pardon. 300 bölü 12, bu da eşittir. Kaçı vermekte bize? <clears throat> 25 cevabını vermektedir. Bize ne diyor? En son artan limonatayı bir kırmızı bardağa koyarak onu tam dolduruyor derken aslında <clears throat> biz 20'yi ve 100'ü diğer tarafa attığımız için bu cevabı içine atmış olduk. Demek ki bizim x'imiz 25 olarak çıkmaktadır. <clears throat> 17. soru. Birinci, ikinci ve üçüncü kapımız. Bu kaplar en altta birinci, en üstte üçüncü kap olacak şekilde üst üste dikey olarak getiriliyor. Dikey halinde dik silindir oluşturmuşuz. Üçünü üst üste koyarak. Mavi ve beyaz boncukların sağ tarafta aynı hizada oldukları bilindiğine göre mavinin üstünde beyaz var. Ve ortadakinin hangi renk olmalısına bakacağız. Zaten biz birincinin bu şekilde, üçüncünün de aynen bu şekilde üstüne konulduğunu biliyor muyuz? Evet. Şimdi ikinci kapın bize ne istiyor? Sağ tarafta üst üste gelme olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Neyin? Sarının mavi ve beyazla birlikte. Mavi ile beyazın zaten aynı yönde olduğunu biliyor muyum? Ama yeşilin de aynı yönde olmasını istiyorum. İstenilen durum yeşil. 1. Tüm durum nedir? 2 tane sarının buraya gelme olasılığı vardır veya yeşilin buraya gelme olasılığı vardır. 2 tanedir. 1 bölü 2 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Soru 18. Soru 18'de derecelerimizi bulalım. <clears throat> Şimdi 60, 90, buraya kaç kaldı? 60 artı 90 150'dir. Buraya 30 kalmış olur. 60 artı 70 130'dur. Bu açıya 50 derece kalmış olur. 46 artı, şuradan 90 olduğunu görüyoruz zaten. Tamam, 360 derece olduğu için 46 artı 90 136'dır. 180 eksi 136 da bize 44 dereceyi vermiş bulunmakta. <clears throat> Bir de şu açıyı bulalım. 110 artı 40 150, 180'den 150 çıkardığında 30 dereceye ulaşmış olur. Şimdi bize en kısa mesafeyi sormakta. Hangisi en kısa mesafe ise cevabımız odur. <clears throat> Şimdi şu üçgene baktığımda en küçük açının karşısı en kısaydı. Demek ki en kısa mesafe bu üçgende burası. Bu üçgene baktığımda en kısa mesafe neresidir diyorum. Ben şimdi bu uzunlukları bir adlandırayım.
A uzunluğu olsun, B uzunluğu, C ve D uzunluğu olsun. Şimdi A'nın D'den küçük olduğunu gördük. Daha sonra diyorum ki şu üçgene baktım. Bu üçgende en küçük açı hangisidir? 50. Demek ki 50'nin karşısı en küçük. Diyorum ki B de küçüktür A'dan. Soldaki üçgene baktığımda en küçük açımız 30. 30'un karşısı 60'ın karşısından küçüktür değil mi? C de küçüktür B'den diyoruz. Daha sonrasında buradaki karşılaştırmamızda en küçük açı 30 derece. 30 derecenin karşısı en küçük olduğu için C küçüktür D'den dedim. Demek ki sıralamamız aynen şu şekilde bizim en küçük açımızı veren C'dir. A küçüktür D'den, <clears throat> B de A'dan küçük, C de B'den küçük. Demek ki en küçüğümüz C, yani K'nın gittiği mesafedir. Soru 19. Bize bir doğru denklemi vermiş ve bunun eğimini soruyor. Eğim bulmak için doğru denkleminde y'yi yalnız bırakmamız yeterlidir. Y'yi yalnız bırakıyorum. Eksi 5x'i diğer tarafa attım. 5x artı 15 oldu. Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı 4'e bölüyorum. Her tarafı 4'e böldüm. Gitti. Y eşittir 5 bölü 4x artı 15 bölü 4 çıktı. Y'yi yalnız bıraktığımda eğimimiz x'in katsayısıdır. Yani 5 bölü 4. Soru 20. Soru 20'ye geldiğimde aşağıdakilerden hangisi doğrudur demekte. <clears throat> Direkt D şıkkından gideceğim. Mart ayının fatura miktarı bu 4 aydaki fatura miktarının %25'ini oluşturmaktadır. Bakalım. Mart ayımız 90 derece, 360, 90 bölü 360 eşittir 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4'te genişlettiğimiz zaman 25 bölü 100 yani %25'e ulaşmış oluruz. Gençler.